Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, enerjiniz yüksektir. Bugün gökyüzünde gerçekten çok özel bir hareketten bahsedeceğim size. Mars'ın Terazi burcuna geçişini anlatacağım. Bu sadece sıradan bir astrolojik olay değil, adeta bir dönemin kapanışı ve yepyeni bir başlangıcın işareti olacak. 7 Ağustos 2025'te gerçekleşecek olan bu geçişle beraber ilişkilerimiz, ortaklıklarımız, adalet ve denge konularında büyük farkındalıklar yaşayacağız. 22 Eylül'e kadar Terazi burcunda kalacak Mars, hayatımızda hem bireysel hem de toplumsal olarak önemli değişimlerin kapısını aralayacak. Hazırlıklı olun çünkü bu süreç bize yepyeni bir perspektif kazandıracak. Mars Terazi burcunda bulunduğu burcun karşısında olduğundan buraya yabancı ve fazla efor sarf edecek. Peki Mars her 2 yılda bir teraziye geçer. Bu seferki neden bu kadar farklı diye sorabilirsiniz. Farklı çünkü bu geçiş tetiklediği gezegenlerle devasa bir domino etkisini başlatıyor. Kısacası bir geçiş koridoruna, bir final perdesine hazırlanıyoruz. Zihnimizin ve kalbimizin aynı anda artık buraya kadar dediği bir anlardayız. Hangi duygunun, hangi ilişkinin ya da hangi yükün bize ait olmadığını çok daha net göreceğimiz bir aydınlanma sürecine giriyoruz. Peki Mars terazideyken bizi neler bekliyor? Mars savaş ve eylem gezegenidir. Terazi ise Venüs yönetiminde bir burç olduğundan barışçıl, diplomatik, denge arayan bir burçtur. Bu üniformasını çıkarmış ama kılıcını yanında taşıyan bir savaşçıya benzer. Öfke direkt değil dolaylı yollardan pasif agresif bir şekilde ortaya çıkar. Uyum adı altında bastırdığımız ne kadar duygu varsa hepsi dile gelebilir, dengelemek zor olabilir. Bu dönemde ana temalarımız bizim ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler, adalet, hak, hukuk ve diplomasi olacak. Kişinin kendisiyle kavgası, partnerlerini suçlaması, faydasız incitmeler ve kırgınlıklar sıkça görülebilir. Ama aynı zamanda haksızlığa baş kaldırmak, eşitlik için mücadele etmek adına da muazzam bir güç kazanacağız. Denge arayışımız had safhada olacak. Şimdi gelin takvim yapraklarını çevirelim ve kritik tarihlere bir göz atalım. 8 Ağustos'ta Mars-Uranüs ile yapacağı bir üçgen açı var. Hem bireysel hem de toplumsal alanda hızlı ve şaşırtıcı olaylar gündeme gelebilir bu dönemde. Eski alışkanlıkları bozma ve farklı yöntemler deneme isteğimiz artar. Ani kararlar, birlikte yaşama, ayrılma, yeni ortaklıklar ortaya çıkabilir. Risk almaktan çekinmediğiniz bir süreç, adım atmak istersiniz ve hızlı karar verirsiniz.
Toplumsal bir bazda da elektrik çarpması, voltaj dalgalanmaları, çünkü Uranüs elektriği temsil eder. Elektronik cihazlarda arızalar söz konusu olabilir. Teknolojik altyapılarda beklenmedik sorunlar olabilir. İnternet kesintisi, siber saldırılar gibi. Bu enerji pozitif kullanıldığında elektronik alanında da, elektrik elektronik alanında da yeni buluşlar, hızlı teknolojik ilerlemeler ve yaratıcılığın açığa çıkmasına yardımcı olur. Ama dikkatsizlik olduğunda ani çarpıcı olaylar yaşanabilir. 9 Ağustos'ta Mars, Satürn ve Neptün kavuşumuna karşıtlık yapacak. Bu da bireysel bazda ilişkilerde belirsizlikler ve yüzleşmeleri tetikleyebilir. Ne istiyorum sorusu ön plana çıkacak. Fazla enerji tüketen belirsiz ve kontrol dışı olaylar kişisel sınırlarımızı zorlayabilir. Sağlık açısından bağışıklık sistemi, iltihaplar, böbrekler konularına dikkat etmekte fayda var. Otorite ve yönetim sistemleriyle ilgili toplumsal konularda da karışıklıklar olabilir. Özellikle hak, hukuk, adalet temalı gerginlikler yaşanabilir. Toplumsal huzursuzluklar ve protestolar, sınırlar veya ordularla ilgili haberler de gündeme gelebilir. Kimyasal kazalar, deniz ve havacılıkla ilgili sorunlar, gemi kazaları, havaalanı problemleri, olayları potansiyeli artar. 7-11 Ağustos arası gökyüzünde Mars, Uranüs, Plüton'un oluşturduğu bir büyük hava üçgeni var. Aynı zamanda Mars, Satürn ve Neptün'le de karşıt açı yapıyor olacak. Bu hem kişisel hem dünya çapında önemli etkileri olan oldukça nadir ve güçlü bir kozmik hizalanma. Kişisel hayatlarımızda neler olabilir? Bu dönemde özellikle Kova burcundaki dolunayın etkisiyle ilişkilerde ve ortaklıklarda bir dönüm noktası gelebilir. Ani bitişler, sarsıcı yol ayrımları ve önemli kararlar gündeme gelebilir. Ancak Satürn ve Neptün Mars'a yaptığı karşıt açıyla kararların aceleci olmaması önemli. Zemin oldukça kaygan, bu yüzden kandırılma, dolandırılma ve sisli bir atmosfer hakim. Boşanma, dava açma veya ortaklık bitirme gibi konularda hemen harekete geçmek yerine durumu net bir şekilde görebilmek, biraz beklemek gerekir bu dönemde. Mars'la Satürn arasında karşılıklı ağırlama var. Bu da demek oluyor ki mevcut düzenin önce sarsılıp dağılacağı, ancak sonrasında daha sağlam bir yapının kurulabileceğine işaret ediyor. Dünya astrolojisi açısından değerlendirirsek bu güçlü hizalanma dünya genelinde bir takım doğal afetler, insan eliyle yaşanan krizlere işaret edebilir. Özellikle hava su yoluyla yayılabilecek bir takım tehlikelere dikkat çekiyor. Fırtınalar, depremler, tsunami etkileri gibi etkiler oluşabilir. Kimyasal sızıntılar gibi durumlar da gündeme gelebilir. Bu dönemde toplumsal olarak da büyük değişimler ve dönüşümler yaşanabilir. 15-18 Ağustos'ta Merkür'ün Mars'la bir sekstil açısı var. Yani uyumlu bir açısı var. Birbirlerine destek atıyorlar.
Bu dönem iletişim, yolculuklar, eğitim ve ticari konularda harekete geçmek istiyorsanız olumlu bir etki mevcut gökyüzünde. Yeni yerler keşfetme motivasyonunuz artabilir. Seyahat ederken farklı kişilerle tanışma, fikir alışverişi yapma ve yeni fırsatlar yakalama enerjisi gündeme gelebilir. Bireysel bazda etkiler bu şekilde. Dünya bazında bakarsak liderlerin stratejik ve diplomatik söylemleri gündemde olabilir. Sanat ve medya, moda alanlarında yeni anlaşmalar, dikkat çeken organizasyonlar gündeme gelebilir. Ulaşım ve ticaret alanında da hızlanan gelişmeler yaşanabilir. 5 Eylül'de Mars'ın Jüpiter ile bir kare açısı olacak. İlişkilerde abartılı tepkiler ve gereksiz tartışmalar gündeme gelebilir. Aşırı para harcama eğilimi olabilir. Özellikle lükse harcama artabilir. Estetik, moda, seyahat gibi alanlarda olabilir bu harcamalar. Aceleyle verilen kararlar sonucunda da pişmanlık yaratabilir bu dönem. Toplumsal etkilerse hukuk ve adalet konularında tartışmalar alevleniyor olabilir. Toplumsal tepkiler artabilir. Politik veya ekonomik alanlarda abartılı söylemler, spekülatif çıkışlar ve hızlı yükseliş düşüşler görünebilir. Din, inanç veya kültürel farklılıklardan kaynaklı da gerginlikler oluşabilir. 16 Eylül'de ise Mars Şiron ile bir karşıtlık yaşayacak. Bu da derin travmaları tetikleyerek özellikle eril figürler, evlilik ve ortaklıklardaki eski yaraları gündeme getirebilir. Bu etki pasif agresif tepkilerin ve sert çıkışların ilişkilerde kırıcı sonuçlar doğurmasına neden olabilir. Mars'la Şiron'un ortak kelimesi hasar demektir. Dolayısıyla fiziksel anlamda kas, iskelet sistemi, bel, böbrekler ve baş bölgesi hassaslaşırken kazalara, kırıklara ve böbrek sorunlarına karşı da dikkatli olmak gerekebilir. Bu dönemde ben mi haklıyım yoksa karşımda duran mı sorusu sıkça sorulacak. Özellikle eş veya iş ortaklarıyla gerilimler artabilir. Toplumsal düzeyde adalet ve eşitlik konularında protestolar, halk hareketleri ve güvenlik güçleriyle ilgili üzücü olaylar gündeme gelebilir. Askeri hareketlilik de bu dönem söz konusu olabilir. Geçmiş travmaları tetikleyen olaylar ve hassasiyetleri artabilir. Bu süreçte kırıcı değil, yapıcı adımlar atarak eski yaraları iyileştirmek fırsatına odaklanmak önemli olacak. Bu etkileri en yoğun hissedecek olan burçlar Terazi, Koç, Yengeç ve Oğlak burçlarının ilk 5 derecesi.
Balık, Başak, İkizler ve Yay burçlarının da 26-29 derecesinde gezegenleri ve kişisel noktaları olanlar olacak. Mars terazide olanlar için, ayrıca Mars'ı terazide olanlar için kadersel bir Mars dönüşü anlamına geliyor. Onlar da oldukça etki alacak olanlar. Gördüğünüz gibi Mars'ın terazi geçişi kolektif anlamda ve bireysel bazda bizi oldukça etkileyecek. Bizi biraz konfor alanımızdan çıkarıp alışılmadık ve ezber bozan durumlarla yüzleştirecek. İçinde olduğumuz krizin iyicil tarafını görmek başta zor olabilir ancak Venüs'ün Jüpiter'le Yengeç burcundaki kavuşumuyla bize destek atacak ve ilahi bir yardım gelecek. Bu dönem haklarınızı almak, kendi yolculuğunuza sahip çıkmak, adaletin terazisini kendi lehinize çevirmek için sahneye bir davet aslında. Meydan okumaya hazırlıklı olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Gökyüzü rehberiniz olsun. Hoşça kalın.